Dinliyorum seni.
Bakma şöyle.
Nasıl bakmayayım? Normal halim Nihan bu benim.
Normal mi? Artık senin hiçbir halin normal değil.
Yapma şunu.
Dün seni aradım ve açmadın. Sonra da telefonunu kapadın. Tamam anlıyorum, benden uzak durmaya çalışıyorsun ama sana çok önemli bir şey söyleyecektim.
Tamam dinliyorum seni. Hadi söyle. Gitmem lazım, önemli bir işim var.
Dün Taner bana Karen'i Emir'in öldürdüğünü açık açık söyledi.
Bunu biliyoruz. Yeni bir bilgi değil. Ama ispat edemiyoruz.
Ben de bunu Emir'e söyledim. Yani dünkü gerginlikle patladım birden. Emir de bana şey dedi.
Söyle.
Karen'i Tarık'ın öldürdüğünü söyledi.
Biliyorum.
Neyi?
Aynısını bana da söyledi. Eğer bu Karen meselesini biraz daha kurcalarsam cinayeti Tarık'ın üstüne yıkabileceğini ima etti.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Emir'in yeni bir tehdidi olarak düşünmüştüm.
Ama
Aması yok. Emir bu. Seni kardeşinle tehdit etmek istiyor. Yani en son hamlesini kullanıyor. Ve bu çok tehlikeli.
biliyorum.
Neredesin canım? Geliyorsun değil mi?
Tamam Asu, geleceğim. Ama biraz işim var, geç kalacağım. Tarık'ı da uyarmaya çalıştım. Ama beni dinlemiyor. Bir yolunu bulacağım. Seni kardeşinle mahkum etti. Ama beni bu yalanla mahkum edemeyecek. Uyardığın için sağ ol. Ama bir daha bunu yapma Nihan.
Nereye gideceksin?
Yapma dediğimin içinde bu da var.
En zoru.
Bizim için artık kolay bir şey yok Nihan. O yüzden hoşça kal.
Neredesin?
Evin oralardayım.
Neyin var senin?
Hiç.
Bu soru benim rutinim oldu, farkındasın değil mi?
Hı hı.
Ne ha? Ne oluyor yine? Kemal mi? Tabii ki Kemal.
Hayır, kardeşi.
Ben Zeynep pardon.
Abisi.
Ya kızım sana ne abisinden falan?
Aklımı kurcalayan bir şeyler var. Bir onlara bir cevap bulayım.
Zehir.
Emret patron.
Senin otoparkçı tanıdıkların vardır.
Hayda, yine hangi filme dalıyoruz kim bilir.
Var mı yok mu?
E var, olmaz mı?
Şimdi sana bir aracın plakasını mesaj atacağım. Selami Çeşme'de bir otopark var. Aracın oraya giriş çıkış tarihleri ve saati lazım.
Belli bir tarih var mı böyle bakmamız gereken?
Evet var. Kare'nin öldürüldüğü gecenin tarihi.
Peki tamam. Araç kime ait?
Emir'in, yani şirketin. Ama o kullanmıyor. Abim kullanıyor.